Merhabalar. Bugün kiralık iki artı bir bahçe katımız için Çavuşbaşı, Beykoz ilçesi Çavuşbaşı Yunus Emre Mahallesi'ne geldik. Yavuz Selim Mahallesi'ne geldik. Kiralık iki artı bir bahçe katımız bu üç katlı binanın altı. Şimdi detaylı olarak ee, dairemizi gezeceğiz. Kiralık bu dairemiz iki artı bir bahçe katıdır. Bahçe kullanımı vardır. Bahçe kullanımı ortaktır bu apartmanın. Full eşyalıdır. Bütün eşyalar fazlasıyla vardır ayrıca. Kiralık dairemiz net yüz metrekare, iki artı bir. E, brüt de yüz kırk metrekaredir. Bahçe ortak alandır. E, otopark da burası oluyor genelde. Şimdi kiralık dairemizin e, girişine buradan gireceğiz. Kiralık dairemizin böyle bir bahçesi var. Kiralık dairemiz e, bir, iki ve üç kat bahçe katına ineceğiz. Kiralık dairemize giriş aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bu Çavuşbaşı buradaki otobüs duraklarına yürüme bir iki dakika mesafede. Üsküdar ve Ümraniye ve Beykoz'a otobüs duraklarına yürüme bir iki dakika mesafede. Kiralık daireye girişimiz aynen bu şekilde. Bu bahçe kullanımı var. Kiralık dairemiz de burası. Manzarası mükemmel tek kelimeyle. Kiralık dairemizin bahçe kısmı burası. Burası ortak alan. Burayı da kullanabilirsiniz. Burayı da kullanabilirsiniz ama diğer komşular da kullanabilir. Burası aile apartmanıdır ayrıyeten. Kiralık dairemizin de manzarası aynen bu şekildedir. Tamamen orman cephelidir. Doğu, güney ve batı cephe komple güneş almaktadır. Şöyle bir daha bir gösterelim. Hemen e, şu üst tarafta otobüs durakları vardır. Üsküdar, Ümraniye ve Beykoz'a otobüsler geçmektedir. Kiralık dairemiz bu gördüğünüz bahçe katıdır. Burası ortak alan. Burada üst kattakiler de mülk sahipleri de oturabilir. Burada oturabilir. Siz de oturabilirsiniz. iki artı bir dairemizin şu anda içine giriyoruz. Konumlar vesaire birebir zaten. Kiralık dairemizin şu anda içine doğru girdik. Evet. Full eşyalı kiralık dairemiz aynen bu şekilde. Koltuklar çok şık. Televizyon Philips marka. Televizyon ünitesi, yemek masası. Burası salon kısmı.
Gizli ışıklar, spotlar, gerçekten çok şık bir daire. Kiralık dairemizin girişi bu şekilde. Hemen e, bu arada görüntülü diyafon e, kapı girişinde görüyor kamera sistemiyle. Kiralık dairemizin e, şöyle bir mutfağı var. Gördüğünüz gibi. Fırın, ocak, aspiratörü mevcut. Birçok kullanılabilecek bütün malzemeler var. Hem de fazlasıyla var. Bu eşyalarla birlikte kiralanıyor. Gördüğünüz gibi Samsung büyük bir buzdolabı, Silverline, Samsung ocak, Silverline aspiratör ve fırın. Ee, burada da gördüğünüz gibi bütün tabak, çanak, bunların hepsi var. Burada da var. Burada da bütün mutfak malzemeleri var. Mutfakta görebileceğiniz bütün malzemeler var. Bu arada bulaşık makinesi de mevcut. Burası kiralık dairemizin mutfak kısmı. Burası salon kısmıydı zaten.
Danimarka Başbakanı, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu için
Şöyle bir cephesi mevcut.
Ayrıca İsrail'in Netanyahu olmadan
Kiralık dairemizin, iki artı bir dairemizin banyosu burası. Duşakabinde bir revize olacak. Şu tezgahta bir revize olacak.
Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, İsrail Başbakanı bir sorun haline geldiğini söyledi.
Gayet büyük ve geniş.
Frederiksen ayrıca İsrail üzerindeki baskıyı artırmak
Kiralık dairemizin bir diğer odası burası. Burası da gayet geniş ve büyük. yüz metrekare bir alanı var.
Ayrıca Tel Aviv hükümetinin Batı Şeria'daki sözde
Ve dairemizin ana yatak odası burası. Komple bir gömme dolabı var. Havadar. Sabah güneşini alıyor, öğle güneşini alıyor ve akşam güneşini alıyor. Bütün camlarda sineklikler var.
Gündeminde Filistin'i devlet Savunma konusuna vardı.
Kiralık dairemiz Beykoz ilçesi Çavuşbaşı Caddesi Yavuz Selim Mahallesi'nde ya da Yunus Emre Mahallesi mi tam bilmiyorum.
Yönetiminde yer aldığı sürece bu olmayacak dedi ve kalmaması karşı ifadelerini kullandı.
Orada bulunuyor. Otobüs duraklarına bir iki dakika, yani üç dakika mesafede Üsküdar, Ümraniye ve Beykoz'a otobüs hatlarının olduğu yerde. Çıkmaz sokak burası. Araçla da gelebilirsiniz. İstediğiniz kadar park ed-, istediğiniz zaman park edebilirsiniz. Girişimiz aynen bu şekilde. Tekrardan şöyle bir göstereyim. Şöyle bir binayı göstereyim. Bu bahçe katı kiralık. Giriş buradan ayrıca. Girişimiz buradan. Burası ortak alan yalnız. Burası mülk sahibi kızı, torunu da oturabilir. Burada da, burada da bazen siz de oturabilirsiniz. Burası apartmanın bahçe katı. Hemen burası da yeşil alanı, bahçesi. Şu şekilde. Tabii bir de şöyle de çıkabiliyoruz. Buradan da giriş çıkış oluyor ama ana giriş öbür taraf. Şu şekilde. Kiralık dairemizi görmek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Emlak İstasyonu olarak bu gibi portföylerde bizleri arayabilirsiniz. Bütün camlarda sineklik olması büyük avantaj. Detaylar için bizleri de arayabilirsiniz. Muhteşem bir manzara var. Çok güzel bir manzarası mevcut. Bunlar da küçük dostlarımız. Detaylar için bizleri rahatlıkla arayabilirsiniz.